Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bugün Bim'den aldığımız bu vanilyalı cupcake karışımından yapacağız. Ee, bu hafta Bim'e gelen ürünlerde bu karışımlardan vardı. Ee, şimdi ilk başta bu kutumuzu inceleyelim ve kutumuzun içinden neler çıkıyor ona bakalım. Gördüğünüz gibi bizim aldığımız vanilyalı cupcake karışımı ve içerisinde yaklaşık on beş adet cupcake yapabileceğimizi söylüyor. Ee, içerisine ekstradan koymak için iki adet yumurta, yüz milim süt, yüz milim de yağ eklememiz yeterli olduğunu söylüyor. Başka bir malzemeye ihtiyaç olduğunu söylemiyor. Zaten içerisinde e, kabartma tozu vesaire hepsi bu karışımın içerisinde. Daha sonrasında e, burada e, işte ilave edilecekler var, hazırlanışı var, e, pişirme süresi yirmi yirmi beş dakika, fırın ayarı yüz seksen derece olduğunu söylüyor. Şimdi kutumuzu açalım ve içerisinden ne çıkıyor ona bakalım. Kutumuzu açtığımızda ilk başta içerisinde böyle bir cupcake kalıpları çıkıyor. İsterseniz kendi kalıplarınızı da kullanabilirsiniz. Daha sonra bu karışım çıkıyor. Ee, ekstra bir un, e, kabartma tozu, vanilya vesaire koymanıza gerek yok. Sadece bu karışımı koyacağız. Daha sonra diğer e, yumurta, sıvı yağ ve sütü ekleyeceğiz. Bu karışımı biz de ilk defa deneyeceğiz. Bu hafta BİM'e gelince biz de denemek istedik. Şimdi hemen tarifin yapımına geçiyoruz. Evet, şimdi içerisinden çıkan cupcake'lerimizi bu kalıba dizeceğim. Siz normal isterseniz tepsinize de dizebilirsiniz. Ben elimde bu kalıptan olduğu için dağılmasını istemediğimden böyle dizeceğim. Şimdi yeğenim Sıla bunları dizerken ben de fırınımızı e, burada yazdığı gibi yüz seksen dereceye ayarlayacağım. Bunu yapmaya başlarken fırınımızı açıyoruz. Şimdi biz on iki tane böyle dizdik. Ee, buradan bize üç tane kaldı. Onları da bir tanelerine koyacağım.
Evet, şimdi bunları kalıplarımıza dizdik. Şimdi karışımı karıştırmaya başlayabiliriz. Öncelikle un karışımımızı içerisine döküyoruz. Gördüğünüz gibi içerisinde şeker vesaire de var. Dediğim gibi sadece bunu alıp yapabilirsiniz. Bu arada biz bu paketi beş liraya Bim'den aldık. Şimdi içerisine diğer malzemeleri de ekliyorum. Sütümü ekliyorum. Sıvı yağ ekleyelim Sıla. iki adet e, oda sıcaklığında olan yumurtamı ekliyorum. Evet, şimdi tüm malzemelerimi içerisine koydum. Şöyle hafif bir karıştırıyorum. Buna isterseniz kakao da ekleyip kakaolu cupcake'ler yapabilirsiniz. Şimdi böyle hafif karıştırdım. Blender'ım ile çırpmaya geçiyorum. Evet, iki üç dakika kekimizi çırptık. Kıvamı gördüğünüz gibi böyle bir kıvamda olacak. Şimdi karışımımızı kalıplarımıza dökmeye geçiyoruz. Evet, şimdi hazırladığımız kek harcımızı kalıplarımıza döküyoruz. Ben bir kepçe yardımıyla bu şekilde içerisine döküyorum. Bu cupcake'leri hazırlaması çok basit. Hemen karışımı çırpıp hazır hale getirebiliyoruz. Evet, karışımı son kalıbıma da ekliyorum. Aslında on iki iç-, tane için tam yeterli oluyor. Zaten bir parmak kadar boş bırakacağımız için on iki adete tam olarak yeterli geldi.
Şimdi cupcake'lerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişirmeye götürüyoruz. Evet, şimdi üzerini süslemek için biz beyaz krem şanti kullanacağız. Ee, iki adet krem şantiyi bir bardak sütle karıştıracağız ve krem şantimizi dolaba kaldıracağız. Şimdi krem şantiyi hazırlıyorum. Şimdi krem şantimizi çırptım. Bunu dolaba koyuyorum.
Evet, cupcake'lerimiz gördüğünüz gibi piştiler. Şimdi biraz soğumaya bırakıyoruz ve sonra süsleyeceğiz. Cupcake'lerim soğudu. Şimdi süslemeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel kabardılar. İçerisindeki kabartma tozu vesaire gayet yeterliymiş. Şimdi kabımın içerisine krem şantimi koydum ve üzerini süslemeye geçiyorum. Krem şantimi üzerine güzelce sürüyorum. Evet, krem şantimi sürdüm. Şimdi üzerini bonibon ile süsleyeceğim. Ben süslemek için bonibon, çakıl taşı ve birazcık da pasta süsüm var. Onlardan kullanacağım. Siz evde ne varsa veya aldığınız pasta süslerinden kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde şeker hamuru alıp hazırlayıp üzerine koyup yapabilirsiniz. Bu şekilde karışım hazır olduktan sonra istediğiniz süslemeleri yapabilirsiniz. Evet, ilk cupcake'im hazır. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde süslüyorum ve hepsini hazırlıyorum.
Cupcake beklediğimden daha başarılı oldu. Özellikle fırındayken çok güzel kabarmıştı. İsterseniz bu karışımı normal böyle, e, direkt kalıpların içerisine de koyabilirsiniz. Cupcake şeklinde kalıplara koymanıza gerek de yok. Evet, şimdi cupcake'lerimi süsledim. İki tanesini de boş şekilde bırakacağım. Siz de isterseniz böyle kullanabilirsiniz. Evet, şimdi sunuma geçiyoruz. Vanilyalı cupcake karışımını gerçekten çok beğendim. Hem beş liraya böyle güzel on iki adet cupcake'lerimi hazırlamış oldum. Üzerindeki malzemeler tabii ki sizin kendi bütçenize ait. yirmi beş dakikada hemen bu cupcake'leri hazırladım. Şimdi sizin için tadına bakıyorum. Cupcake'imin içi de gayet güzel pişmiş. Hiçbir ıslaklık vesaire yok. Kuruluk da yok. Tadını gerçekten çok beğendim. Çok güzel olmuş. Hemen hazırlayabileceğiniz, misafirinize, kendinize, çocuklarınıza hazır hale getirebilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.